Ünlü türkücü Nihat Doğan geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda Mabel Matiz'in Antidepresan şarkısını kendi tarzıyla yorumlamıştı. O anlar sosyal medyaya bomba gibi düşmüş, pek çok yorum almıştı. Hatta bazı ünlü isimler Nihat Doğan'ı tiye alarak video çekmişti. Doğan o yorumlara cevap verdi. Üstelik Mabel Matiz'den şarkıyı isteyen Doğan, ya gel beraber düet yapalım yoksa ver bana dedi. Eser Yenenler'in videosu içinde sana yakıştıramadım cevabını verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Nihat Doğan'ın bir televizyon programında Mabel Matiz'in ünlü şarkısı Antidepresan'ı kendine has yorumuyla seslendirmesi sosyal medyanın kısa sürede en çok konuşulanlar arasına girmişti. Nihat Doğan'ın yorumuyla ilgili pek çok kişi paylaşım yaparken ünlü isimlerden hem taklitler hem de Doğan'ı tiye alan videolar gelmişti. Nihat Doğan hem kendi antidepresan yorumu hem de bu yoruma gelen tepkilerle ilgili konuştu. Bir de Mabel Matiz'den şarkıyı istedi. Show Haber'e konuşan Nihat Doğan, ya gel beraber düet yapalım yoksa ver bana bak ben tertemiz kılçıksız filoto yapmışım zaten. Ben bu yolu yürürüm dedi. Nihat Doğan şarkıyı söylediği anlarla ilgili ise spontane gelişti. Programın sunucuları Nihat bu şarkıyı okur musun dediler. Ani gelişen bir şey aslında. Eve döndüm bir geldim Twitter'da T T olmuşum. Bu aslında benim yapmış olduğum yorumun tarzının da ne kadar sevildiğini gösteriyor şeklinde konuştu. Nihat Doğan kendisine yöneltilen bazı oyuncular video çekti. En çok hangisi hoşunuza gitti sorusuna ise en çok Murat Yıldırım iki çok hoşuma gitti yanıtını verdi. Nihat Doğan, ya kardeşim depresyon şarkısı böyle okunur aslında. O mutlu bir şekilde söylüyor şarkıyı. Biz şarkının tam hakkını vermek suretiyle insanları depresyona soktuk ifadelerini kullandı. Eser Yenenler'in kendisiyle ilgili çektiği video ise Nihat Doğan, Eser bunu sana yakıştıramadım Eser cevabını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.